Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz yeniden kanalıma çocuklar. Bugünkü konumuz alkadienler konusu olacaktır. Ee, önceki videolarımızda alkenlerden, alkanlardan bahsettik. Bugün ise alkadienlerden bahsedeceğiz. Farklı karbon atomlarında iki tane pi bağı içeren doymamış hidrokarbonlardır alkadienler. Ee, genel formülleri C N H iki N eksi iki gibidir. Bu formülü biz sikloalkenlerde de gördük. C N H iki N eksi iki formülünü yani ve bir de biz bunu alkinlerde göreceğiz önce bundan sonraki derslerimizde inşallah. Ve o yüzden de diyoruz ki alkadienler, sikloalkenler ve alkinlerle yapı izomerliği oluşturuyorlar çocuklar. Adlandırma yapılarken çift bağların yerleri belirtilerek sonuna dien eki getirilir. Mesela örnek bir tane soru var. Gördüğünüz gibi dört tane, beş tane karbon var ve birinci ile ikinci, dördüncü ile beşinci arasında ikili bağ var. O yüzden de söylüyoruz ismini. bir dört pentadien. Diğerine bakalım, dallanma olursa ne yaparız? Yine uzun zinciri yazıyoruz. Uzun zincir yazıldıkta buluyoruz daha doğrusu. Bulunduktan sonra radikalların ismi alfabetik sırayla söyleniliyor ve sondasa dien sonu söylenir. Mesela beş etil, üç metil, iki altı oktadien formülünü nasıl yazmışlar çocuklar? Bakın sekiz tane karbon, karbonu var oktat olduğuna göre ve birinci değil ikinci ile üçüncü karbon arasında, altıncı ile yedinci karbon arasında ikili bağ görüyorsunuz. Ve üçüncü karbonda metil grubu, beşinci karbonda ise etil grubunun olduğunu gördüğümüz için alfabetik sırayla da uygun olarak beş etil, üç metil, iki altı oktadien ismini söylüyorlar. Ee, alkadienlerin en ünlü e, formüllerinden biri izoprendir. İzopren bakın çocuklar iki metil bir üç butadien veya bir üç butadien iki metil e, de diyebiliriz. Bakın gördüğünüz bu formülde ve açık kuruluşunu da burada yazmışlar. Ee, çocuklar şimdi e, alkadienleri e, alkadienler hakkında bu kadar. Aslında e, uzun uzun konuşabiliriz ama e, sorularda sadece bunlar çıktığından çok daha daha şey e, anlatmıyorum, daha açık anlatmıyorum ve alkadienler hakkında giriş kısmı olarak bu kadar. E, kanalımıza abone olup like etmeyi, e, videolarımızı paylaşmayı beğendiyseniz de yine söylüyorum, kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Bundan sonra videolarımız yine gelecektir. Bizi takipte kalın. Unutmayın ki e, iyi çalışmak için birinci kendinizde bu şeyi bulmak lazım. Yani kendiniz iradeyi bulmak lazım. Daha e, azimli bulmak lazım ki daha azimli çalışasınız. İkincisi de ki bir öğretmenin e, ya özel ders de olabilir tabii ki de ama video YouTube, YouTube derslerde çok önem taşıdığı için e, ben hazırlık devrimde mesela YouTube derslerini çok kullandım. E, bu açıdan size çok yardımı dokunabilir. Ben de elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Bugünlük bu kadar. Diğer derslerimizde görüşürüz. Sizi çok sevdiğimi unutmayın.